Ustacığım bu iş yatarsa Aziz Bey beni kovmakla kalmaz, ilaç diye paketleyip satar vallahi. Hayır senin tuzun kuru nasıl olsa. Aziz Bey'in prensisin. Olan gariban Emre'ye olacak işte. Ya gidip bir daha mı konuşsak şu adamlarla?
Ya sen benim daha önce yanıldığımı gördün mü hiç?
Bu- Bugün başka abicim, bugün bir şey var sende. Ya bir kız gördün. Mecnun'a döndün. Aklın başında değil yani. Ne yapıyorsun abi?
Emre o kızı gördüm.
Ya ne kızmış birader ya. Ne kızmış arkadaş. Abi nereye? Tamam be, basma kornaya tamam. Bir de Fransız olacaksın. Aşka saygın yok mu?